İstanbul'dan Karınca Sanatı takipçilerine ve Arif abiye selamlar.
Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık 1,5 ay önce Messor No 1 günlüğünü çekmişim. Onun günlük 2 videosunu, Messor No 1 günlük 2 videosuyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi kolonimiz bayağı bir gelişti. En son size transfer aşamasını başlattığım anı paylaşmıştım. Ve ardından da kolonimizin bir süre daha böyle kendini geliştirmesine izin verdim bir nevi. Şu an görüyorsunuz yaklaşık 4 tane major var benim saydığım kadarıyla ve bayağı bir minör var haliyle. Bayağı bir koloninin işçi sayısı artmış durumda. Ve yine belli oluyor mu tam bilmiyorum ama bayağı bir pupamız da var. Yani geliştirilmiş yumurtalarımız da var. Şu aşağıları biraz daha yaklaştırmaya çalışacağım. Umarım görüntü nettir. Biraz titriyor, kusura bakmayın. Şimdi görüyorsunuz bayağı bir pupamız var ve yeni yumurtalar var. İyi durumda koloni. Yalnız yine aynı sıkıntıyı yaşayarak küflenme sorunu yaşıyorum. Görüyorsunuz şurada küflerimiz ufak ufak başlamış. Bunu dedim ki ne yapabilirim abi, bu küf demek ki havalandırma yetersiz. Bunu bir şey çözmek lazım. Dedim ki abi bunu artık bir şöyle biraz daha sola alayım. Outworld bağlamak lazım. Bir beslenme alanı şart artık. Hem içine işte un kurdunu sok çıkar, karıncalar stres oluyor. Nedendir bilinmez, fazlaca stres olan bir koloni. Normalde messorlar o kadar da stres olan türler değildir. Böyle biraz da rahat takılırlar. Ondan dolayı dedim ki şöyle farklı bir tripod kullanıyorum. Biraz affola ses çıkarsa. Şöyle uzaklaştırayım. Şöyle bir Outworld'e geçtik. 5x5x5, 5 genişlik, 5 uzunluk ve 5 de yüksekliği olan basitçe bir şey yaptım. Şu ışığı bir düzeltelim. Görmüş olduğunuz gibi klasik üstte bir havalandırmamız var. 3D printer'la basılmış. Ve şöyle içinde de işte bir tane yine şeffaf bir plaka kullanıyorum ki koyduğumuz zaman un kurduğunu işte ya da bir hamam böceğini koyduğumuz zaman orası kirlensin ve sadece onu temizleyerek kurtulalım. Kullandıkları tohumların çöplerini buraya atmaya başlamışlar. Burayı yani bayağı benimsediler. Buraya geçirilir ortalama bir hafta oldu. Aileyi bir dışarı çıkarayım. Herhalde tuvalete gidecek. Kediyi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Onu dışarı aldım. Neyse işte o şekilde havalandırmasını açtım burada. Gördüğünüz gibi tertemiz bir düzene geçmiş olduk. Şurada altına belki bir film koyarsam daha net görürsünüz diye yumurtaları size daha net göstermek istiyorum.
Şöyle beyaz kırmızı iyi ayırt olacaktır. Ayırt edebileceksinizdir. Daha rahat ayırt edebileceksinizdir. Bayağı bir yumurtası var. Önceki günlük bir videosuna giderseniz, şu titremeyi bir kurtaralım. Günlük bir videosuna giderseniz oradaki yumurtaları göreceksiniz. Orada bayağı bir yumurtası varmış. Şu anda ortalamanın üstünde. Hem üretim devam ediyor hem yumurta gelişimi devam ediyor şekilde bir ilerleme görüyorum. İlk tohumu koyduğumda taşımaya başladılar. Klasik Messor hareketi. Biraz kadrajı küçülteyim. Hemen karanlık alana yumurta demişim, tohumları taşımaya başladılar. Yani bir depocu tarafı olduğu için Messorların tohum yine test tüpünün içinde. Hem neme yakın tutmaya çalışıyorlar. Biraz daha tohumları yumuşatıp daha rahat parçalayabilmek için. Onun dışında da anlatacağım çok bir şey yok. Zaten iyi durumda koloni. Sadece küf sorunu var dediğim gibi. Onu da outward bağladım ve işte ağzı pamukla kapalı olmasın, daha iyi bir havalandırması olsun diye düşünerek o sorunu da çözecek gibiyim. İleriki videolarda küfle ilgili bazı planlarım var. Şu an ufak ufak denemeye başladım. Size de bahsettiğim gibi Springtail'ler bu işlerde kullanılıyor. Özellikle yurt dışı kaynaklarında bunu bayağı kullanan hobici gördüm. Bir ikisine yazdım, hatta geri dönüş aldım. Bakalım deneyeceğim. Test tüpü içinde biraz riskli olabileceğini söylediler bana. Ama ben ufak çaplı, kendi çapımda bazı denemeler yapıyorum. Onu da o şekilde çözebilirsek muazzam olacak yani kısaca. Onun dışında da kolonimiz bu şekilde. Önceki videoya gittim izledim. 12 tane işçi saydım yanlış saymadıysam. Şu anda görüyorsunuz ortalama bir 20-25 arası işçi sayısına sahip koloni. Neredeyse. Yumurtaların da durumu iyi. Pupaların da durumu gayet iyi. Bundan sonra artık günlük 3 videosunda koloni biraz daha böyle gelişmiş ve inşallah test tüpünü doldurmuş işçileriyle test tüpünü doldurmuş haliyle sizin karşınıza çıkarmak nasip olur. Onun dışında da başka da anlatacağım bir şey yok. Görüyorsunuz. Hem bu günlüklerin amacı budur zaten arkadaşlar. Gelişimi beraber izleyebilelim diye. Biraz daha artık boost tarafına geçmeyi düşünüyorum bu kolonide de. Biraz daha fazla protein. Ondan da bahsedeyim. En son size bahsettiğim gibi kıyma vermiştim. Günlük bir videosunda da bahsettiğim üzere kıyma vermiştim bu kolonimize denemek için. Ardından yaklaşık 1,5 aylık dönemde her hafta 2 besleme yaparak ilerledim. İlk 3 hafta yanlış hatırlamıyorsam un kurduyla besledim ki biraz daha yağ ihtiyaçlarını karşılasınlar diye. Çünkü yumurtalar çok adetteydi, onları beslemeleri gerekiyordu. Biraz daha yağ ile beslenmeleri için kurt takviyesi yaptım, un kurt takviyesi yaptım. Ardından karma beslemeye geçtim ve bir hafta içinde bir besleme un kurdu, diğer besleme hamam böceği olacak şekilde ilerledim. Hamam böceğinin protein değeri biraz daha yüksek olduğu için onun da beslenmelerini istedim. Zaten tohum sınırsız önlerinde. Gayet iyi bir şekilde tohum da aldılar. Outworld bu arada yaklaşık 2 hafta önce mi 3 hafta önce mi ne taktım. Küflenme sorununu fark ettikten hemen sonra. Onu da ufak ufak çözdük yani. Biraz küf var ama dediğim gibi Springtail'lar eğer başarılı olursa onu da kökten çözecek gibiyiz. Bakalım.
Yani video bu şekildeydi. Umarım sizler için güzel bir seri oluyordur. Günlükleri devam ettirdiğim ilk seri olacak herhalde. Günlük 2 videosu. Bu arada Proje 2 videosunu soran birkaç arkadaşımız olmuş. Yani Proje 2'nin niye günlüğü hiç gelmedi diye. Arkadaşlar o kolonimizin test tüpündeki suyun bitmesini bekliyorum. Ardından da günlük 1 videosunu çekip günlük 2 videosunu da size hemen transferi düşünüyorum kafamda. Bir de onunla ilgili gerçekten Proje 2'ye yaraşır bir şekilde bir ekipman, bir düzen kurmayı düşünüyorum. Ekipman nereden çıktı? Düzen kurmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz Proje 1 kolonimizi 3 test tüplü olan kolonimiz, Proje 1 kolonimiz. Ona güzel bir düzen yaptık. Proje 2'nin de aynı onun gibi farklı bir düzene hizmet etmesini istiyorum ki sizlere faydalı olsun bir nevi de. O şekilde Proje 2'nin günlük videoları da gelecek, yani merak etmeyin, koloni hala yaşıyor. Messor No 1 kolonisinin günlüğünden de onun haberini vermiş olayım. Onun dışında izopodlarla ilgili sorular sordunuz. Beslenme videosunu da çekeceğim. Nasıl besleriz, neyle beslenmemiz daha uygundur videosu gelecek. Ondan sonra da yine sizin sorularınızla ilgili soru cevap tarzında bir video planlıyorum. Bakalım, birkaç soru birikti yani şimdiden. O şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Neyse, bayağı bir uzattık yani, bir günlük videosuna göre galiba uzun bir video olacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.